Kadının Adı Var TV'den herkese merhaba. Şu anda Atakent Kadın Yazarlar Platformu'nun Atakent Arena'da bulunan imza günündeyiz. Yanımızda da platformun başkanı Türkan Kebeci var. Merhaba Türkan Hanım.
Merhaba Nurettin Bey, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum siz de bizi buraya davet ettiğiniz için. Efendim şu anda kaç yazar bir aradasınız acaba?
Şu anda bu etkinlikte 12 tane yazarımız var. Her yazarımız kendi kitabının imzasını yapıyor. Ve buradaki gelirlerin, kitaplardan elde ettiğimiz gelirleri TEV'e bağışlıyoruz. TEV'e bağışlamamızın sebebi de kız çocuklarımızın okuması için onlara burs olmasını istiyoruz. Bu çorbada tuzumuz varsa bize çok büyük mutluluk verecek.
Harika bir iş yapıyorsunuz Türkan Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Acaba platformunuz sadece 12 yazardan ibaret mi yoksa bugün bu imza gününde toplam kaç platformunuzda kaç kadın yazar var?
Bugün bu imza gününe toplam 30 yazarımız var. 30 yazarımız var.
Oo süper, harika, harika.
Tabii ki bunu önümüzdeki dönemlerde sadece Atakent'te bırakmak istemiyoruz. Daha böyle biraz daha genişleyerek genele yaymak istiyoruz.
Çok iyi. Bu arada biz de sizin bütün tek tek yazarlarınızın kamuoyuna tanıtılması noktasında size destek verebileceğimizi şimdi de buradan söylemek isterim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Kadın kadına dost olmak zorunda, yoldaş olmak zorunda.
Doğru.
Ve siz de bu konuda bize destek, bugün gelip burada çekimler yapıp bize destek olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim ben de.
Atakent Arena'dayız. Şu anda Atakent Kadın Yazarlar Platformu'nun imza günündeyiz. Ve bu imza gününde tüm sevgili yazarlarımızın kitaplarının imzalandığı etkinlikten elde edilen gelirler Türk Eğitim Vakfı'na bağışlanıyor. Türk Eğitim Vakfı'nın yetkilisi Yavuz Bey de şu anda yanımızda. Merhaba Yavuz Bey.
Merhabalar, Yavuz Elçik ismim. Türk Eğitim Vakfı'nın bağış kabul sorumlusu olarak çalışıyorum. İktisadi işletmemize ait ürünlerimiz bunlar. Kadın yazarlarımız sağ olsunlar, bütün satışlarını Umutlu Yarınlar Burs Fonu'na bağışlamışlar. Onlarla birlikte bu etkinliği yapmaya başladık biz de. Bütün bizim ürünlerimizin satışları yine öğrencilerimize gidiyor ve kitapların satışları hepsi de öğrencilerimize gidiyor. Bu şekilde bir çalışma insanları bekliyoruz.
Güzel bir çalışma olmuş.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Memnun oldum tanıştığımıza.
Biz de memnun olduk. Hoş geldiniz sizler de. Teşekkür ederiz.
Tüm yazarlarımızı size tek tek tanıtmak istiyoruz. Önce hanımefendiden başlayacağız. Merhaba efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Nuray Kılıç ben. Atakent Kadın Yazarlar Platformu kurucu üyelerindenim. Burada bulunmamızın amacı da Türk Eğitim Vakfı'nın Kız Çocukları Okutma Fonu'na bağış yapmak amacıyla.
Çok güzel bir etkinlik.
Benim çok güzel bir düşüncem vardır. Her kadın bir hikayedir ve her kadının bir hikayesi vardır. Mutlaka her kadın hikayelerini yazmalıdır. Ben çok teşekkür ederim.
Ne kadar güzel. KADININ ADI VAR TV olarak her türlü desteği verebiliriz. Bundan sonraki etkinliklerinizde de yanınızda olmak isteriz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de sizin takipçiniziz. Çok teşekkür
Yüreğimin İsyanı, Sevgiden isimli kitabım var. Bir de antoloji olarak Ateşten Kalbe ve Mor Kalemler antolojisinde de yer aldım. Halen de yine şu anda da gücüm yettiğince yazmaya, Türk Eğitim Vakfı'yla da birlikte bugün yaptığımız bu etkinliğimizde Türk Eğitim Vakfı'nın kız çocuklarını okutma. Çünkü kızlar okursa, çocuklar okursa toplum daha aydınlanır. Bu vesileyle Mustafa Kemal Atatürk yetiştiren Zübeyde Hanım'ın ilkeleri, Atatürk'ün bizlere sunmuş olduğu ilkeler ışığında da bizler yol almaya çalışıyoruz.
Ne kadar güzel. Sizi de tanıdığımıza memnun olduk efendim biz.
Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Evet. Atakent Kadın Yazarlar Platformu'nun bir başka önemli üyesiyle birlikteyiz. Merhaba efendim.
Nilüfer Şengül ismim. Ben biraz bencillik yapacağım, kendimden anlatacağım. 35 yıl ben İstanbul Devlet Tiyatroları'nda çalıştım. Öyle bir yerde çalışmaktan çok büyük keyif aldım elbette. Ama şöyle de bir katkısı oldu bana. İçimdeki o cevheri açığa çıkaracak bir mecra oldu bence. Sanattan çok iyi beslendiğimi düşünüyorum.
Sizi de tanıyabilir miyiz?
İsmim Melahat Türk benim. Ben de eğitimci bir gönüllü olarak diyelim. Bu platformun içerisinde olduğum için çok mutluyum tabii ki.
Türkan Hanım'ın daveti üzerine, sevgili arkadaşımızın daveti üzerine katıldım ben de bu platformun içerisine. Şiir yazıyorum, şiir kitabım var benim bir tane. İki kitap birden çıkarıyorum. Şu anda iki kitap birlikte hazırlığım var benim yine. Yine onlar da şiir olarak çalışıyorum. Mümkün oldukça dediğiniz gibi kız erkek ayrımı yapmıyorum ben. Tabii ki kızlar önde olmalı ama erkek çocuklarımızı eğitirsek evdeki baskı azalır.
Doğru. Doğru.
Yani şiddet erkekten geldiği için evet anne yetiştiriyor ama erkeğin içindeki o canavarı da bizim yok etmemiz gerekiyor.
Peki.
Maalesef işte baş
Yazarlarımızı tanıtmaya devam ediyoruz.
Aşkın Karabulut, Kadın Yazarlar Platformu'nun ben de kurucu üyelerindenim. 6-7 yıl oldu herhalde beraber olalı. İki kitabımız mevcut. Cesur Kadınların Fısıltıları ile beraber biz kitap fuarına da katılmıştık. Orada bayağı bir ses getirmiştik. Tabii biraz da yöneldik bu aralar. Kız çocuklarını okutma, gündemdeki özellikle bu maddi olay, hani Türkiye'nin durumundan dolayı okuyamayan birçok kızımız var, ulaşamadığımız kızlarımız var. Amacımız bir kız daha okusun, bir kız daha yazar olsun, bir kız daha duygularını dile getirebilsin.
Merhaba efendim.
Merhaba, ismim Şenay Çelik, emekli anaokulu öğretmeniyim. Kadın temalı, kadının problemlerini anlatan, aynı zamanda problemleri değil, aynı zamanda heyecanlarını, zevklerini, endişesini, gelecekle ilgili umutlarını anlatan hikayeler olarak düşündük. Hedef aynı. Kadını tanıtmak, kadının duygularını dışa yansıtmak. Bunları amaçladık. Çünkü kadın eğer duygularını yansıtırsa, kadın mutlu olursa, kadına eğitim hakkı çok güzel verilirse kadın çocuklar yetiştiriyor. Dolayısıyla nesil yetiştiriyor. Ve bu nesil de kültürlü, edepli, topluma, millete saygılı, bilgili, bilinçli, tarihini, kültürünü bilen, en fazla da özgüvenli çocuklar olarak kadınlar yetiştirecek yeni nesil. Bundan dolayı kadının sesi olmak istedik.
Güzel niyetler bunlar. Tabii ki kadın hayatın başlangıcında kadın güçlü olursa her şey güçlü olur, ülke güçlü olur, cumhuriyetimiz güçlü olur.
Evet, evet, amaç o. Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Profesör Doktor Necla Mora, emekli akademisyenim.
Evet.
Benim akademisyenlik sürecimde yazdığım kitaplar bunlar. Şu anda da öyküler yazıyorum ama henüz yayınlanmadı. Bu platformda olmaktan çok mutluyum. Sizleri tanımaktan da çok mutluyum.
Ne kadar güzel. Akademisyen kadınlara çok ihtiyacımız var. Merhaba efendim.
Merhabalar. Seyhan Özcan ben. Öğretmenim.
Ne güzel.
İki şiir, söz ve yazılardan oluşan iki tane kitabım var. Bugün de böyle güzel bir atmosferin içindeyiz.
Ne güzel.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Evet, ben Filiz Tosyalı, gençlik edebiyatıyla uğraşıyorum ama kişisel gelişim kitaplarım da var.
Aynı zamanda mesleğimi sorarsanız muhasebe, iktisatçıyım ben. Platformu çok yeni tanıdım ama görüyorum, biraz inceledim, gayet iyi. İnşallah bundan sonra beraber olacağım zaman zaman onlarla.
Bundan sonra buradasınız. Memnun olduk sizi tanıdığımıza.
Ben de memnun oldum.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Gülizar Özev.
Evet.
Merhaba efendim.
Merhabalar.
Sizi de tanıyabilir miyiz?
Ben mali müşavir ama kitap okumayı, yazmayı çok seven, tutkulu bir insanım. Mitoloji üzerine yazıyorum daha çok. İşte Alevi mitolojisi, Tanrıçalar, diğer başka kitaplarım da var. 5. kitabım daha 2 gün önce çıktı. Ve bugün de yetiştirdim.
Maşallah, maşallah.
Çok güzel bir oluşum. Kadınlara izin verilirse çok şeyler yaparlar.
Mutlaka.
Çok üretirler. Her insan için geçerli.
Kadınlar başımızın tacı.
Yeter ki, evet yani erkekler de onlar da fırsat verirse onlar da güzel şeyler yapar.
Sizi de tanıdığımıza çok memnun olduk efendim.
Sağ olun.
Akçadağ.
Merhaba Gaye Hanım. Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Merhaba. Ben Malatyalıyım. Filiz hocamın yazarlık atölyesinde tanıştık. Onun vesilesiyle kitap çıkardık. Şimdi onun kitabının tanıtımını yapıyoruz. Bu platformda olmak da benim için çok büyük bir gurur.
Merhaba efendim.
Merhabalar, ben Emel Kurdoğlu. Hocamız sayesinde yazarlığa adım atmış bulunmaktayız. 8 arkadaşımızla birlikte bir kitap hikayelerimizi çıkarttık. Gönül dilinden. Devamı da gelecektir inşallah.
İnşallah.
Her kadının elinden muhakkak bir şey geliyor.
Merhaba.
Ben Almanca öğretmeniydim. Evimde çocuklarım küçükken Almanca ders verdim. Hep bir şeyler üretmeye çalıştım. Bundan sonra da devam ediyoruz.